Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz tahsilattan bahsedeceğiz. Ticaret yapıyoruz diyoruz. Para almadan ticaret olmaz. Paramızı nasıl alacağız, nasıl alıyoruz? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Ticaret yapanlar bilir, alım satım yaparız. Düzeltiyorum. Ticaretle uğraşanların bir kısmı bilir ki mal alır ve parasını öderiz. Sonra maliyetlerimizi ve karımızı ekleyerek malı satarız. Ve bu döngü böyle devam eder. Bir kısımsa mal alındığında para verildiğini bilmez. Daha doğrusu bilmemezlikten gelir. Gidersin müşteriye. Mehmet abi bizim bir bakiye vardı. Ne bakiyesi? Kaçıyor muyuz? Bakiye, bakiye, bakiye ayıp oluyor ama. Yani parayı ödemediği için kendisi ayıp etmiyor. Gören duyan der ki paranı ödemediği için sen mağdur olmamışsın da onu mağdur ediyorsun. Abi benim malımı aldın sattın, karını ettin. Ödesene paramı. Para işi kolay, onu hallederiz de benim eksikler var biraz. Sen onları da bir yaz bakalım. Ha, para ödemeden yeni malların siparişini de istiyor. Ticaretin temel prensiplerini bilmeyen bazı bir kısım esnaf maalesef sizi zorlamaya çalışır. Burada hele hele küçük bir firmaysanız, ürünleriniz pazar payı olarak çok iyi yerlerde değilse, yani piyasa diliyle kafa mal, tabanca mal satmıyorsanız ya da ikameniz çoksa, yani sizin ürününüz yerine başka firmalardan benzer ürünler alınabiliyorsa, bu fırsatçı dediğimiz esnaf tipi, bakın bunlar toplam esnafın yüzde yirmisini bile oluşturmaz arkadaşlar. Herkesi zan altında bırakmıyoruz. İşte o fırsatçı esnaflar buradan küçük hesaplarla borç takmaya, ödeme ertelemeye çalışabilir. Bugün biliyorsunuz belli tutarın altındaki alacaklarda maalesef dava konusu bile olmuyor. İşte o küçük küçük tutarların hesabını yapan fırsatçı esnaf sözde kurnazlıklarıyla sizi yıpratabilir arkadaşlar. Şimdi hızlı tüketim sektöründe ürünlerin düşük kar marjıyla satıldığı bilinir arkadaşlar. Ancak her ne kadar marj düşük görünse de sirkülasyon çok olduğu için, hızlı olduğu için bu sektör karlı bir sektördür arkadaşlar. Bu nedenle sadece üreticiler değil, perakendeciler de, işini doğru yapan perakendeciler de para kazanır, kâr ederler arkadaşlar. Yani özetle perakendecilik karlı bir iştir. Ya olur mu, indirim marketler aldı gitti, bakkal mı kaldı artık diye düşünebilirsiniz. İyi bir geliriniz varsa, sitelerde oturuyorsanız ya da internetten alışveriş alışkanlığınız oturduysa size inandırıcı gelmeyebilir. Ancak arkadaşlar Türkiye'de hala gıda perakendeciliğinin yüzde otuz beşine yakını geleneksel kanal üzerinden yapılmaktadır. Bu kanalı sadece bakkallar ayakta tutmuyor arkadaşlar. Tekel büfeleri, okul kantinleri, akaryakıt istasyonu marketleri gibi noktalardan hala ciddi miktarda ticaret dönmektedir. Konumuza dönelim. İşte burada ticaretin temel kurallarını bilen esnaflarla sağlıklı ticari ilişkiler yürütülebilirken bir yüzde yirmi beş otuzluk kısım riskli müşteri olarak tabir edilen müşterilerden oluşur arkadaşlar. Burada bazen gerçekten maddi durumu el vermeyen, zor duruma düşmüş esnaflar varken bir de ödemeyi bilerek geciktiren, size sıkıntı yaşatan esnaflar vardır arkadaşlar. Bu noktalarla ticaretimizde riski minimize etmek için neler yapmalıyız? Araya bazı hatırlı tanıdıklarımızı mı soksak acaba?
Lan bırak, bizde o yollar olmaz. Tak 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 ince hesap. Mümkün değil.
Şaka yaptığımı söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Müşterilerde risk limiti uygulamasına geçilmesi, tahsilatla ilgili hedefler verilmesi çok yerinde ve doğru kararlar olacak gibi çalışanların eğitilmesi ve sahada uygulamalı çalışmalar yapmaksa çok çok kritiktir arkadaşlar. Bunu söylemek istemem ama eğitilmemiş ya da beceriksiz, basiretsiz yöneticiler, çalışanlar nedeniyle firmalar çoğu kez risklerini doğru yönetemezler. Aynı müşteri farklı firmalara ödemelerini tıkır tıkır yaparken bazen size ödemeleri geciktiriyor ya da yapmıyor olabilir. Müşteri defansını, müşteri zokasını yiyen çok sayıda yönetici ve çalışan olabilir arkadaşlar. O çalışanlar bu videoyu izlediklerinde biraz sinirlenebilir ve bana ya sen ne anlarsın ki diyebilir arkadaşlar. O arkadaşlara kötü bir haberim var. Ben hayatımda tek bir bölgede tek bir müşteri grubuyla çalışmadım. Dahası tek bir satış ve tahsilat sistemiyle yıllarımı geçirmedim. Gelir düzeyi düşük, orta, yüksek bölgelerde, sosyoekonomik durumu çok farklı bölgelerde, çok farklı kanallarda birçok farklı sistemi deneyimleyerek bugünlere geldim. Edindiğim en önemli birikimlerden biri tahsilatta birinci sorunun maalesef eğitimsiz ya da basiretsiz çalışan sorunu olduğudur arkadaşlar. Sattığı ürünün parasını istemekten çekinen, utanan ya da alacağı tepkiden çekindiği için konuyu bile açmayan onlarca çalışan gördüm maalesef. Yine bu çalışanların konuyu yöneticilerine aktardığında basiretsiz yöneticinin de bir şey yapmayıp ya da yapamayıp bu sorunların içinde boğulmuşluğunu sıklıkla görmüşlüğüm vardır. Ancak sadece bunları yaşamadık arkadaşlar. Aynı bölgede yönetici ya da çalışan değişikliği sonrası tam tersi performanslarda çokça şahit oldum. Müşteriyle neyi ve nasıl konuşacağını iyi bilen çalışanların işlerini nasıl tıkır tıkır yoluna koyduklarını da gözlemledim arkadaşlar. Bazı şeyleri nasıl anlattığınız çok önemli ama anlattıklarınıza önce kendiniz de inanmalısınız. Arkadaşlar, müşterilere uzun vadelerle ya da ucuza mal satmak kolaydır. Bunun için çalışana, bir personele de ihtiyaç yoktur. Piyasada tekel konumundaysanız ya da fiyatınız rakiplerinize göre çok çok uygunsa bir satış ekibine çok da ihtiyaç duyulmaz arkadaşlar. Bir çağrı merkezi üzerinden bile satışlar gerçekleştirilebilir. Hatta bunu yapan çok sayıda da firma var arkadaşlar zaten. Şimdi ya olmaz öyle şey diyorsak o zaman şuna bir bakalım. Piyasanın lider içecek markaları ve tütün markalarını mı düşünün? Bu arkadaşlar hiç tahsilat sorunu yaşıyor mu arkadaşlar? Hatta hemen bir örnek vereyim. Biz işe yeni başlayan çalışanlarımıza şu öğütte bulunuruz. Bir müşteriye girdiğinde raflarına ya da dolaplarına iyi bak. Eğer o raflarda o bahsettiğimiz lider markalı ürünler yoksa orada satıştan önce tahsilat önemlidir. Orada satışına dikkat et. Mümkünse peşin satmaya çalış. Eğer bir bakiyen varsa da mümkün olduğu kadar o bakiyeyi kurtarmaya öncelik ver. Çünkü belli ki o noktanın artık nakit ürün alabilecek gücü kalmamış. Yani maalesef o nokta bizim için artık riskli müşteri. Şimdi dedik ya, bakkal marketlerin sadece yüzde yirmisi, yüzde otuzu bu şekildedir arkadaşlar. Birçok nokta bugün indirim marketlerin karşısında bile dimdik ayakta durmaya devam ediyor.
İndirim marketin tam karşısındaki dükkan cayır cayır iş yapabiliyor arkadaşlar. Bu marketler esnaflığın nasıl yapılacağını iyi bildikleri için ulusal ve discount marketlere kafa tutup yıllara meydan okuyabiliyor arkadaşlar. Yani işin özü, müşteriler çeşitlilik arz edebilir. Ama senin duruşun, tahsilat yaklaşımın ne alemde? Peki gerçekten riskli ya da zor müşterileri tespit ettik. Ne yapmalıyız? En basit yol başta da söylediğimiz gibi risk limiti uygulamasıdır arkadaşlar. Tüm müşterilerin satış ve vade oranında bir risk limiti bulunmasında fayda vardır arkadaşlar. Risk limiti tanımlamak için günümüzde birçok sistem kullanılabiliyor ama hiçbir sistem olmasa bile Excel üzerinden hatta hatta ajanda takibiyle risk limiti çalışmaları yürütülebilir. Yine bir başka önlem başta söylediğimiz gibi tahsilat hedefidir arkadaşlar. Müdüründen yöneticisine, plasiyerine tahsilat ve vade hedefleri olmazsa olmazdır, kritiktir arkadaşlar. Öyle ki biz bir dönem tüccar plasiyer ekiplerine herhangi bir satış hedefi vermezdik. Sadece tahsilat hedefleri olurdu. Çünkü onlar zaten satış yapmak için uğraşacaklar ama bizim için öncelik bir satıştan bahsediyorsak paranın kasamıza girmesidir. Dolayısıyla onların tek bir hedefi vardı. O da tahsilattı arkadaşlar. Prim sistemi ve bunların nasıl uygulandığı konuları ayrı bir konu. Biz konumuza devam edelim. Totalde tahsilat hedeflendirmesi, tahsilat eğitimleri ve saha çalışmalarıyla risk limiti tanımlama gibi yöntemleri geleneksel kanalda uygulayabilirsiniz. Bunların nasıl yönetileceği, nasıl uygulanacağı, hedeflendirmelerin nasıl yapılacağı ise ayrı bir video serisi konusu olabilir. Peki ulusal kanalda alacak riskimizi nasıl yönetebiliyoruz? Bayi riskleri nasıl yönetilir? Peki ben bayiyim, distribütörüm, ben ne yapabilirim? Sonraki videoda biraz bunlardan bahsedelim. Selam ve saygıyla.